Mehmet Özcan, sana Muslera'yı soruyorlar. Muslera'nın sağlık durumu ile ilgili benim önümde de detaylar var ama sen buradayken senden dinleyelim. Son durumu, bir de tabii maçtaki o olayı da bir konuşalım.
Diz iç yan bağlarda yırtık, çapraz bağlarda esneme. Benzer bulgular Fernando için 3 sene önce yaşanmıştı.
Evet.
Fernando da 2 ay sonra dönmüştü. Şu an Muslera için de eğer ödem dağıldıktan sonra ameliyata gerek olmaz derlerse 2 ay. Ama bu nedir? Aralık ayı devreyi kapadı. Ocak ayında da olmayacak. Şubat ayının sonuna doğru takıma katılıp 10 Mart'ta bir kritik son 16 maçı var aslında. En merak edilen bu. Ama muhakkak ara transfer stratejisini Galatasaray'da etkileyecektir Muslera'nın durumu. Yani Galatasaray Gedson Fernandes diyoruz. Ben sol baken diyorum, yine bir sağ açık hücum oyuncusu. Ama muhakkak bir kaleci transferi ki Okan Koçuk Giresunspor. Ben çok Okan'ın dönmeye niyeti olduğunu düşünmüyorum. Çünkü geldiği zaman Ocak ayında kaleyi koruyup Şubat ayında verecek. Bir ay için dönmez.
Bugün öğlenle yayındaydı Nevzat. Giresun bırakmıyor dedi.
Yani Okan'ın da ben dönmek isteyeceğini düşünmüyorum. Okan çünkü ya da şu var Gürcan abi, hep sorgulanıyor. Neden Okan Koç'u yolladınız? Okan kendisi gitmek istedi oynamak için.
Oynayamadığı için gitmek istedi.
Tabii 95 doğumlu, 26 yaşında, 2 senedir kulübeden çıkmayan bir kaleciydi. Geçen sene iyi kötü Galatasaray 2020 yılını Okan Koçuk'la lider bitirdi bakarsak. Yine Muslera geleceğim. Muslera'nı zaten ne kadar övüyoruz ama Muslera'nın arkasında beklemek de bir handikaptır. Cenk Gönen neredeyse kaleciliği bırakıyordu 2 sene sonunda. Malaga'da oynayamadı. Sinan Bolat yine çok şans bulmuştu. Birçok kaleci geldi. Okan da bunlardan biriydi. Bu sene Giresun'da çok çok iyi performans gösteriyor. Hatta istatistikleri Muslera'dan daha iyi, öyle söyleyebiliriz.
En az o ligin iki kaleciden biri işte. Uğurcan'la Okan.
Ortalaması çok iyi.
Evet.
Ama pozisyon gole geliyorsak da
Pozisyonu da biz evet gol Sivasspor'un golünü konuşurken o görüntülerden de bahsedelim.
Hayır mesela
Fikirlerinizi izleyicilerimiz de merak ediyor.
ben 2 ay diyorum. Sezonu kapattığını düşünmüyorum Muslera'nın.
Mehmet bugün işte duygu soruları attı. Tüm yazarlara sorular soruluyor ya sabahta.
Hı hı.
Muslera ile ilgili soru geldi. Şöyle dedim yani varken ne oldu ki yokken bu kadar endişeye kapılacak? Ya 15 puan geridesin.
Çok ağır konuştum ben.
Muslera yok, Galatasaray ne yapacak? Yani Muslera ile 15 puan geridesin.
Gürcan.
Yani burada hayır bak Mehmet daha iyi anlatacak.
Arkanda bak şimdi. Muslera ne kadar formsuz olursa olsun.
Biz çünkü
Arkanda Muslera'nın olduğunu bilerek oynamak başkadır.
bilmiyorum.
Oyuncu olarak.
Biz çünkü bu eleştirileri yaptığımızda farklı algılanabiliyor. Yani Galatasaray'ın Muslera'dan daha önemli problemleri var.
Evet.
Ama bu şeyin bir adını koyalım.
Saha içinde.
Vardı da ne oldu derken bu farkın tek sorumlusu Muslera değil. Yani öyle anlaşılmasın.
Değil işte onu söylemeye çalışıyorum.
Tabii sen.
En kötü
Hayır, tek
Yani
sezonunu yaşıyor Gürcan abi ama
sorumlu o değil. Onu bir koyalım.
hayır onu demeye çalışıyorum.
Ama Galatasaray'da kim çok iyi?
Muslera yok, eyvah ne yapacağız? Sanki lider takım.
ben ama şöyle söyleyeyim Gürcan abi.
15 puan geridesin liderden.
Geçen sene
Yani seni
Yani zaten ne
ben
vurgulamak istediğin
yapmışsın yani?
sana şöyle cevap vereyim.
yer Muslera değil.
Oyun.
Tabii tabii.
Onu
Ama ben
Yani, evet.
vurguluyorsun değil mi Gürcan abi?
Muslera'nın, ben Selahattin abinin tarafındayım. Muslera'nın önemini şöyle vurgulayacağım.
Biz aynı yerdeyiz.
Fatih Öztürk transfer edildi.
Ama önemsiz demiyor.
Tabii tabii Fatih Öztürk geçen sene transfer edildi Gürcan
O oyundan bahsediyor.
Kim olacak kalede ama işte.
abi. İlk işte Fatih Öztürk 2 ayda 5 tane ceza sahası dışından gol yedi. Biraz böyle hafızamızda maçlara baktım. Muslera zaten sezonda 4 tane ceza sahası dışından. Neye geleceğim? Sinan Bolat, Cenk Gönen, yine hatırlıyorum Eray İşcan. Hep böyle jeneriklik uzaktan goller yiyor. Neden? Rakip oyuncu kalede Muslera'nın olmadığını görünce daha bir özgüvenle şut çekiyor. Yani Muslera bence o anlamda çok önemli. Artı deplasman. Biz hep Kadıköy Galatasaray'ın en büyük fobisiydi 20 yıl. Galatasaray Kadıköy'de Muslera ile kaybetmeme kültürüne sahip oldu. Nedeni oyunu soğutması. Artı stoperler sürekli kaleye dönüyor ki ben bir Sinan Bolat'la çıktı şampiyonluk maçı atıyorum 4. yıldızda. Ortalama maç başı 20 topsa Sinan'ı 2 veya 3 kere attılar yani. Bir maç yine hatırlıyorum Kadıköy'de istatistik tutmuştum. Diagne'den daha çok top atmışlardı. Forvet Diagne, Muslera. Yani Muslera bir kaleciden fazlası Galatasaray için ama sen de şu konuda hemfikirim. Bir, bu sezonki performansı iyi değil. Artı Muslera'ya gelene kadar Fatih Terim özelinde takım performansında eleştirilmesi gereken çok detay var. Yani Muslera değil başka kaleci de olsa çok bir şey değişmeyecek.
Ya
Galatasaray'ın sorunu Hamşik ya da Bakasetas gibi bir oyuncunun olmaması. Orta sahada.
Ya ben başka bir şeyden gireyim. Hani ben böyle çok hakemler üzerine futbol konuşma yorumlayı sevmem ama maçları izledik. Lazio maçı 90. dakika Mustafa Muhammed'in %100 penaltısı verilmedi. Şimdi dünkü maç tribündeyim. Gradel Cicaldau pozisyonu bence penaltı. Vermedi hakem. Top Ali Şaşal'a geldi. Topu aldı, taca attı hakeme. Git vara diye yani. Mesela orada ben burada hani racon kesmek değil ama bir Galatasaraylı oyuncu olsam kaleciye sen ne yapıyorsun derim. Veyahut da her şeyi geçtim. O tacı Sivasspor atmam. Niye atıyorsun yani? Durduk yerde hakem baskı altına almak için. Tersi. Diagne'ye verilmedi penaltı. Bir dakika sonra kenara alındı. Ben mesela takım kaptanı olsam bir dakika dur belki penaltı verecek hakem. Diagne kullanacak penaltıyı derim. Ki penaltı olsa Diagne atmak ister. Galatasaray'da bir isyan etme olayı da yok. Yine aynı şekilde Yetkin bir Sivassporlu oyuncuyla tartıştı. Sivassporlu 4 oyuncu olay yerinde bitti diyeyim. Orada tam tersi. Halil Dervişoğlu tartışsa ben zannetmiyorum Kerem'in Halil'i yalnız bırakacağını.
Tabii bu senin özellikle maçı izlerken ki
Sadece Kerem.
Yani ya da şunu da söyleyeyim ben basın tribününde olduğum için söyleyeyim.
vücut dillerini gözlemlemişsin.
Fenerbahçe Galatasaray Aslantepe'deki maçta da tribünde daha öncesinde yer aldım. Sahaya çıkışlar. Fenerbahçe bir sahaya çıktı. 21 oyuncu ama 40 kişi falan vardı. Malzemecinin hepsi bir çıkıp o elektriği aldılar öyle söyleyeyim. Galatasaraylı oyuncuların bir sahaya çıkışını görüyorum. Esneyen mi istersin? Cep tarafına uğraşan mı dersin? Yani akıllar ligde değil. İşin Avrupa'da olduğu gerçek. Avrupa'da iyi gidiyor sadece ama ligdeki bu kötü gidişat.
Tek bir soru.
Avrupa rakip belli olacak. 10 Mart'tan maç.
10 Mart.
Kalede kimi görmeyi düşünüyor? Kim olacak kalede sence?
Muslera olacak.
Tamam, ben cevabım bu. Bence de Muslera yetiştiği için herhalde Galatasaray yeni kaleci arayışından vazgeçer.
Peki o zaman hepinize pozisyonu soralım. Muslera sakatlanıyor. Sivasspor golü atıyor. Çok tartışıldı. Eleştiren var, doğru bulan var. Serdar uzun süredir sessiz, Serdar'la başlayayım.
Evet, alınıyor böyle şeylere.
Yok.
Alınıyor. Bak Selahattin kaçtı o yüzden yanından kaçtı.
<laughs>
O da alıngan. Kuzey bölgelerimizden olduğu için kendisi alıngan olur.
Niye kuzey bölgeleri alıngan mı?
Biz mi alınganız?
Sen nerelisin Gürcan Bilgiç?
Güney bölgelerinden.
Onlar alıngan olmuyor mu?
Olmuyor.
İyi, güzel.
Onlar sıcak fazla <laughs> sıcak onları yumuşatıyor.
Ben Kilisliyim.
Evet, Kilisli evet.
Güzel. Aa. Tam işte Serdar şimdi yemek muhabbetine başlamadan pozisyonda, ekranda soralım Serdar ne düşünüyor?
Ben bu tür pozisyonlarda her zaman endüstriyel futbolun karşısında olan insanım. Her zaman.
Fair play.
Ben Serdar Saatçı'nın benden çıktı hocam top demesi gibi. Ben burada tabii oyuncuya kızmıyorum. O adam endüstriyel futbolun oyuncusu. İşini yapmak zorunda.
Gamer, gamer.
Gamer o. O işi.
Bize player lazım.
Yani o kontrat yapıyor işte karşılığında bunu yapması lazım. Golü atması lazım. İşi bu. Ama düzen böyle maalesef. Fakat ben her zaman söylerim. Orada eğer gördüyse bir kaleci işte el, mel falan atabilirsiniz. Ya golü ya avuta da atabilirsin.
Gürcan Bilgiç.
Yani şey tedavisi için.
Golle ilgili mi?
Evet.
Bence normalini yaptılar.
Yapması gerekeni yap.
Normali bu.
Normalini yaptı. Yani oradaki çünkü oradaki çarpışma kafa kafaya falan olsa ve Serdar'la aynı fikirdeyim.
Ben anormal bir şey demiyorum.
Ama rakip iki oyuncu çarpışmış. Yani bu pozisyonda Galatasaraylı oyuncular da yakalasa atarlardı golü.
Kim olsa atar. Niye attın diyemeyiz.
Ben başka bir şey söyleyeyim Selahattin abi araya girip.
Bak niye attın diyemeyiz.
Şeydeki ama bak Beşiktaş maçı daha farklı.
Kendisi Selahattin.
Giresun maçı.
Selahattin yanındaki.